Arkadaşlar bugün yeni bir Valorant bölümüyle karşınızdayım. Öncelikle çektiğim çileleri görüyorsunuz.
Çekilin bela ya.
Bunlara karşı olarak bir like, bir de abone olursanız çok sevinirim. elli abone olmama az kaldı. elli abone olmama yardım ederseniz çok sevinirim. Hadi gidelim. Bizim Sage Roman'mış. Rumen. Romanyalı yani.
Ananı sikeyim, orada bir otuz kişi falan var.
Ee, şöyle. Geçen el geçti ne on benim üç kere. Kanka ne söyleyeceksiniz bana söyleyeyim, ben çeviririm Sage'i size. Tamam. O, hayır.
kırk e, Reyna.
Killjoy sen öne bak, ben arkaya.
Aynen.
Reyna düştü.
Tamam boş ver arkayı. Bas bas bas. Lan hayır. I'm two H P. I'm two H P. Lan abi oradan da vurma bir zahmet ya. Adam tarayıp vurdu.
Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Oh ping'e bak.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yakında beş F P S alacağım ben. Çok kasıyor.
Bir düşman kaldı.
Etti mi üç? Ultim hazır.
Info var mı?
Info RAZE orada bir yerlerde.
Taret gitti.
Or
Oğlum o nasıl info amına koyayım?
Abi yani beni şey o koridorda öldürdü işte.
Tam arka diyecektim.
Info bu.
Ne tarafa gitti? Geçmiş verilere bir bakalım.
Hep Neon'un yüzünden yemek yemeseydi söylerdi yani.
Aynen Neon ya.
Yemek yiyorum.
Ne yiyorsun?
Sana ne?
Canım çeker belki, söyle de ben de yiyeyim.
Saman yiyor kanka.
Ya yemek yiyorum işte.
Saman yiyor işte.
Oğlum yemeğin adı yok mu? Geri... Ya Neon. on beş yaşında mısın?
<laughs> Yemek işte.
Ya tamam, fırın, şey fırında pişen bir tane fırın yemeği işte. Böyle
Neon terk et burayı.
Ya tamam.
patates falan koy.
Canım canım çekti söyleme.
Bir de çorba var.
Canım çekti söyleme. Oynayamıyorum.
Tamam söylemiyorum. <laughs> Söylemiyorum tamam söylemiyorum.
Hadi hadi hadi.
Bak işte keyfim düştü. Canım çekti.
Özür dilerim. <laughs> Ama yani ikinci ay söylemeseydi söylemeyecektim.
Oynayamıyorum işte.
Spike B'de düştü.
Sage kaldırır mısın beni? Sage kaldır beni. Sage.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ee, kaldırma seç. Ulti ulti. Ulti for for.
Sage ulti ulti.
X.
Oh bro, what are you doing? Yoru oyna biraz ya. Oğlum Sage senden daha iyi oynuyor.
Alman disipliniyle dalga geçiyorsunuz ama
Bir de sen düellocusun.
tasarladığım cihazları kullanmayı biliyorsunuz.
Oynayamıyorsan oynama kanka ya.
Yoru aşırı sessiz. Killjoy Killjoy Killjoy.
Killjoy. Killjoy, Joy, Joy.
Killjoy Killjoy.
Killjoy. Killjoy, Killjoy.
Sakin oluyoruz, hayatta kalıyoruz. Tamam?
Jet sen kimle dalga geçiyorsun?
Killjoy de yemek yiyor.
Gerizekalı.
Oğlum Killjoy konuşuyor mu ki?
Ben ben
Evet konuşuyor işte.
Hızlı hızlı.
duymuyorum.
Hadi hadi hadi.
Ben de duymuyorum.
Grupta falan mısınız?
Şu an konuşmuyor ama. Önceden konuşuyordu.
Önceden konuştuğunu ben de duydum ama şu anda duymuyorum.
Ben de duymuyorum.
Joy. Hello. Guy. Oh, Sage.
Dönsene dön eşek dön, nereye gidiyorsun lan?
Hepsini koyayım.
Spike B'de düştü.
Yoru info vermen lazım kanka X'teyken. Ya abi öleceksin şimdi üçten ya.
Geri sayım başladı.
Geri gel. Al. Al. Al.
Ayakta kalan son oyuncu.
Joy ne yapsın oğlum tek başına?
Spike B'de düştü.
Kontrol uzmanı.
Killjoy bir ele alamaz. Bence.
Ay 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 git git. Ya, aa, kimseyi yakalayamamış.
Bölge temiz.
Ama bunlar çok küçük ya.
Orospu! Orospu seni orospu nasıl buldun orospu?
Ka- kanka sesim bir anlığına bir üç dört ton geriledi. Düştü.
Orospu. Neon botu ne oldu lan?
Neon aşırı sessizleşti.
Ne?
Neon aşırı sessizleşti.
Yemek yiyorum ya. Yemek yiyorum. Nasıl konuşayım?
Lan baş,
Ya o nasıl bir yemek yeme ya? Kaç saat bitmiyor.
baş, başka
Benden iyi
Yemek
bir şey.
olamazlar.
yeme <laughs> yeme
<laughs>
Ne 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 ne?
<laughs> Yok bir şey, sen devam et.
Allah'ım.
Dikkat dikkat.
Ya bir sus.
Beni bro
Yemin ederim.
Sage heal heal.
bro.
Aa bir şey.
Sage heal heal. Sage please heal.
Sage ult Sage.
Sage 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 Sage.
Sage fucking man Sage Sage fucking
Sage shift.
Sage please heal me. Sage please heal me.
Sage Sage Sage.
Sage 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 Sage.
Jet shift.
Neon sen ne biçim entry'sin amına koyayım?
Please heal me.
Böyle entry mi oynanır?
Senin için.
Thanks.
Ah.
Ne diyorsun ya? Sussana.
Ah, dinlen.
Okay.
Bak bak Neon'a bak.
Görüş kısıtlanıyor.
Scope açıp geziyor. Aya. Oğlum sen şaka mısın?
Oğlum onu sadece N P C'ler yapar.
Sana ne?
Hadi hadi hadi.
Sana ne?
Ve eskiden ben de yapıyordum.
Ben oynuyorum. Sen mi oynuyorsun?
Neon ağzına bir veririm hiç konuşamazsın.
Ayakta kalan son oyuncu.
Arkadaşlar yemek yiyorum.
Pussanız oğlum ya. Ne yapıyorsunuz ya?
Üzgünüm ya. Yemek yiyorum ben.
Çözüyor lan.
Lan! Abi çözüyor da yirmi canım var, ben ne yapayım ya? Raze'den yüz on beş yedim. Neon'dan seksen yedim. Reyna'dan yüz altmış yedim. Sage ile atlasaydı iki kill de alamayacaktım. Ben, ben ısınma maçı diye girdim bir de.
Ben de bayılmıyorum ama takım olarak takılsak
Oğlum şaka
Killjoy, Killjoy.
daha iyi sanki.
mısın?
Neyse bir şey demeyeceğim ya.
Ee, şimdi
Söyle gel aşk.
Killjoy.
Planımız ne? Ben kaçar.
Biz niye biz niye B gidiyoruz?
Ne oldu lan? Ne o?
A gidelim oğlum. Onlar B'den gitsinler, biz A gidelim.
Evet A A A. Seç.
Allah Allah.
A mı?
E.
Oğlum beynimi si- size verirsem ben ne kullanacağım?
Seç. Seç.
Evet, boş yapma da.
Sende yok ki. Nasıl vereceksin?
He tabii A gidelim
Bu arada şaka yap.
Oo.
diye A gidelim diyen babaannendi değil mi?
Bu arada şaka şaka yaptım, cidden şaka yaptım. <laughs> Alınmadın değil mi?
Bu işin şakası olmaz.
Spike yerinde.
Tamam alır.
Saldır saldır.
Kaç lan yoru kaç.
Arkadaşlar gelsenize A'ya.
Tamam.
A'da şey var.
Tamam. Tamam bir sus da bir sus da bir sus da ses kasıyorum burada. Sinir krizi geçireceğim bugün.
Ya sinir krizi geçireceğim ya.
Beni tekrar etme. Aslan.
Gördün mü ne oldu? <laughs>
Patladı oğlum, kaçsanıza. Öleceğiniz. Adamsınız.
Killjoy kanka senin benimle alıp veremediğin şey ne?
Aşilin kaç krim bari girim gireni.
Tavsiyem mi? Vurulmayın.
Shut up.
Haşilin çıkamayın gülen temrini milini.
Shut up.
Ne diyor ben anlamıyorum.
Hadi hadi hadi.
Yoru, what are you saying?
Gözcü yerleştiriliyor.
Yoru where are you from?
Çok rahat şey ne çıkan değil milini olarak.
Yoru, where are you from? Yoru.
Killjoy bir daha sarmal bombayı at.
Ben çıkan çok nasıl tatlı.
Yemin ederim seni raporlarım
Durmalıyım.
Çok bari lan çıkan ne?
ha.
Ne yapacaksın?
I'm don't understanding you. Please speak English. English.
Ben kaçar.
I don't know English. I don't know. Tamam hadi hadi oynayayım ya.
No no shift no shift.
Çok konuş. Let's go.
Pingim var.
Gelin lan be. Bu.
I'm going.
Arka arka yoru arka arka.
Bro, what are you doing?
Arka yoru.
Seç bro. Seç bro Spike'ı getir.
Yoru arka.
Mal amına koyayım.
Spike ortada düştü.
Neon izle aşkım nasıl oynuyor? Ben Neon ya.
Hadi gidelim.
Bak bu şey aşırı boş yapıyor, sinirim bozmaya başladı.
İki kere bela attım arkadaşlar.
Arkadaşlar gelsin.
Sarmal bomba yolda.
Oraları kaydedemedim ama ne yazık ki.
Seç şarkı söylemeye devam.
İki tur önce bela attım. Geçen tur üç kill aldım.
Duvar kuruldu.
Sonra bir kere daha bela attım ondan önce.
Mal mısın? Duvar niye koyuyorsun? Geri zekalı.
Ama kursun sıkıntı yoktu.
Dolduruyorum.
Nerede?
Lan siz miydiniz ya? Abi bir salın da bela atayım ya.
İşi bitti.
Ya ne belası daha bahsediyorsun? Ben kill almaya çalışıyorum, sen gelmişsin bana bela diyorsun ya.
Ne sen başka şeyler alıyorsun şu an, alamazsın.
Tamam ben bir bela atayım. İşte salmıyorsunuz ki, bela atacağım oğlum ben.
Abi gel spike yerleştir.
Ben Odin'i öttüren biriyim.